Evet sevgili basın emekçileri, ikinci tur için oyumuzu kullandık. Oyumuzu aydınlık gelecek için kullandık. Bu seçimler Türkiye'de ilk defa bu şekilde yaşanıyor. Evet, katılım oranının yüksek olmasını bekliyoruz. Şu anda sandığa gitmeyen bütün yurttaşlara mutlaka sandığa gitmelerini bir kez daha kendilerinden bir kez daha rica ediyoruz. Herkes sandığa gitsin, mutlaka oyunu kullansın. Çünkü burada sadece bir ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi değil, Türkiye'nin geleceğini oyluyoruz. Aydınlık geleceğe vesile olacağına inanıyorum. Aydınlık geleceğe bir yol açılacağına inanıyorum seçim sonuçlarıyla. Hayırlı olacağına inanıyorum. Oy kullanmak yetmiyor. Mutlaka oy kullanmak gerekiyor. Oy kullanmak hem yurttaşlık görevi hem demokratik sorumluluktur. Ama oyunu korumak da en az bunun kadar önemlidir. Seçmenlerin de birer sandık görevlisi gibi davranmalarını bekliyoruz.
Katılım olur mu?
Bize gelen bilgiler katılım oranının yüksek olduğu yönünde, hem bölgeden hem de başka şehirlerden ilk bilgiler yurttaşlarımızın sandığa yoğun bir şekilde gittiklerini gösteriyor. Gün ilerledikçe katılımın daha da artacağını sanıyorum. Hem oyumuzu kullanalım hem oyumuza sahip çıkalım.